İmamoğlu, e, Roma ziyareti. Çok konuşuluyor. Cumhurbaşkanı da bununla ilgili açıklama yaptı, tepki gösterdi. İşte sosyal medyada çok konuşuluyor. E, muhaliflerin kendi içinde bir takım tepkileri var. E, işte Roma'ya gittiler. Otel ve işte oradaki fiyata ilişkin bir takım tartışmalar var. Neydi konu? İstanbul'da düzenlenecek olan iki bin yirmi yedi Avrupa Olimpiyat Oyunları'nın imza töreni için gidiyorlar. İtalya'nın başkenti Roma'ya gidiyorlar. kırk beş kişilik bir e, gazeteci grubu var. E, yanında İmamoğlu'nun kendi seçtiği isimler. İşte kimmiş bunlar? Mesela bazıları Ertuğrul Özkök, İsmail Saymaz, Barış Pehlivan, Pehlivan, Ruşen Çakır, Yavuz Oğan, Can Özçelik, Ali Şerdelek, Nevşin Mengü gibi isimler var. E, yetmiş üç kişi toplamda bir grup. E, ne yapıyorlar? Geceyi Roma şehir merkezine iki kilometre uzaklıktaki Parco de Principi Grand Hotel Spa. Doğru söylemişimdir inşallah. Orada konaklayarak geçirmişler.
İtalyanca işte, İtalyanca farkı.
Ee, söyle, söylerim ben İtalyanca da bilirim azıcık. Parco de Principi Grand Hotel Spa. Tamam. İmamoğlu ve beraberindeki heyetin Roma'da kaldığı otelin fiyatı abi. Bak şimdi. Otelin gecelik fiyatı iki kişilik odalar için on iki bin nokta yetmiş yedi buçuk euro. Yani iki kişilik oda kırk dört bin altı yüz yetmiş liradan başlıyor. Nereye kadar gidiyor? iki bin sekiz yüz euroya kadar gidiyor. Şey, on iki bin sekiz yüz yok, bu yanlış yazılmış herhalde ya. Ee, ya Türk T L'sini söyleyeyim ben. kırk dört bin altı yüz yetmiş liradan başlıyor. doksan yedi bin dokuz yüz elli altı liraya kadar gidiyor. Yani yüz bin liraya kadar oda var. Şimdi hangisinde kaldılar bilmiyorum. Herhalde e, kırk dört
Muhtemelen iki bin yedi yüz iki bin sekiz yüz euro falan olabilir belki.
galiba, galiba öyle bir şeyler. Şimdi e, oraya gidiyorlar, işte geziyorlar.
Veya bin yedi yüz euro.
Lüks otelde harcanan paralara tepkiler var. Şimdi neyle gidiyorlar? Bakılmış İ B B bütçesiyle gidiyorlar abi, iyi mi? Şimdi e, bugün konuşmuş şey İmamoğlu. Diyor ki bugün ya da dün akşam mı söylemiş? Ya diyor biz diyor ilk defa bizim diyor orada derdimiz diyor işte bu Avrupa oyunları falan filan. E, sporla alakalı bir durum aslında. Şimdi sen benim bu okuduğum isimlerden herhangi biri spor medyasında mı çalışıyor? Spor basında mı çalışmış?
Yok.
Hiçbir spor basınıyla alakası yok bunların.
Ya var, arkadaşım var mesela işlerinde. Eski çalışma arkadaşım, tanıdıklarımız falan var.
Ha, ya hiç.
Ee, mesela Can Özçelik iyi Galatasaraylıdır. Sporla ilgisi odur yani.
Ya tamam ya, o kadardır.
<laughs>
O kadardır yani. O kadardır. Hani Alişer Delek, Nevşin.
İşte benim spor medyamda, medyada çalışmamla bağlantılı ya.
Yani Nevşin Mengü, Nevşin Mengü mesela ben şey yapmayı sever biliyorsun. Koşmayı sever falan filan. O kadardır herhalde. Ruşen Çakır'ı bilmiyorum sporla alakası.
Bir de saçları ıslak bir şekilde savunma sanayi analizini sever biliyorsun.
Olabilir. Yavuz Oğan, İsmail Saymaz, hepsinin de yani. Bak dikkat et, hepsinin bir özelliği var. Yani hepsi işte e, bir takım YouTube kanallarında bazıları, bazıları bilmem nerelerde muhalif gazetecilik yapıyor.
Tabii.
Bunlar şöyle anlatmış bir de. Ben demiş bağımsız gazetecileri götürdüm demiş. Ya bunlar Saraçhane bülbülleri abi. Ne bağımsız gazeteci? Ya bak isimleri tekrar oku- okumayayım yani. Murat Ongun'un kadrolu adamları bunlar. <laughs> Tamam mı? Saraçhane bülbüllerini toplamış götürmüş Roma'ya. İsmail de bugün diyor ki yayına çıkmış sabah bir, bir cümlesini gördüm. İsmail Saymaz. Ben diyor kardeşim muhabirim diyor, haberin olduğu her yere giderim. E, bedava olsa Roma ben de giderim belki, bilmiyorum ama. Gitmem gerçi ben ya. Sen gider misin?
Biz kendi paramızla gidebilirsek gideriz.
Yok abi.
Neyse.
Ya kurumlar genelde mesela e, şeyde karşılar.
İSO gitmiş.
Cumhurbaşkanı'nın gezilerinde kurumlar karşılıyor.
Ya kurumlar karşılar. Şimdi oraya geleceğim. Şimdi bunlar İ B B'nin bütçesinden o parayla gidiyorlar.
Hı hı.
İmamoğlu da diyor ki biz diyor ilk defa diyor böyle diyor İ B B bütçesinden karşıladık bu işi diyor. E şimdi güzel de bugüne kadar bizim gördüğümüz, senin de söylediğin gibi mesela Cumhurbaşkanı uçağıyla gidiliyor bir yerlere. Ne yapar abi? Mesela beni diyelim ki işte e, bir ajans gönderiyor. Anadolu Ajansı ya da ne bileyim işte Demirören Haber Ajansı, İhlas Haber Ajansı benim kurumum öder. Orada uçak paramı da işte masrafımı da yememi de konaklamamı da her neyse konaklamamı, yememi bilmem neyimi hepsi kurumumdan ödenir.
Tabii.
Faturası vardır, bilmem nesi vardır. E bu öyle değil. Şimdi muhalifler de kızmış. Mesela Cüneyt Özdemir demiş ki e, İmamoğlu diyor beni de aradı diyor. Şey pardon Murat Ongun diyor. İmamoğlu'nun danışmanı Murat Ongun beni de aradı diyor. Ben de gitmedim diyor. E, büyük gol yiyecekler demiş şeye. Murat Ongun'a demiş ki büyük gol yiyeceksiniz demiş. Buna demiş nasıl şey yapıyorsunuz hani? Ben demiş nasıl giderim şey yaparım demiş. Otel yemek uçak paramı kendim verirsem giderim falan filan diyor. Şimdi Yılmaz Özdil de aynı şeyi söylüyor. İ B B diyor uçak kiraladı. Ekrem İmamoğlu sporla alakası olmayan gazetecileri Roma'ya Avrupa oyunları imza törenine götürdü. Beş yıldızlı otellerde falan kaldılar. Yandaş medya tartışmaları başladı diyor. Şimdi yandaş kim, fondaş kim bu zaten tartışılıyor. Şimdi bu boyutu böyle. Yani bir bütçe var orada. İ B B bütçesi. Abi İstanbul'un bütçesi bu ya. Ya yazık günah değil mi kardeşim? Ya bir de bu adamlar ne alaka ya?
Tabii.
Yani niye gider bunlar? Ben anlamıyorum hakikaten ya. Niye götürdün sen bunları oraya? Ne yapıyorsunuz? Ha, gelelim işin başka boyutuna. Niye gittiler? Hani hatırlar mısın? İmamoğlu'nun bir otobüs fotoğrafı çıkmıştı. O da büyük tepki almıştı hatırlarsan. İşte Nagihan Alçı falan vardı onda da. Daha ilk seçildiğinde. O zaman da galiba Karadeniz'e gidiyor.
Tabii tabii.
Karadeniz'e gidiyordu galiba değil mi?
Kendi P R'ı içindi ya. Kendi P R'ı için yaptığı geziydi hatırla.
Ha, şimdi gelelim şeye, e, bu tartışmanın bir başka noktasına. Onu da sen bize anlat. iki bin yirmi sekiz ile ne alaka diyecek belki dostlar. iki bin yirmi sekiz Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle bu Roma ziyaretine giden kadronun ne alakası var sence? Var mı bilgisi? Sen bir anlat bize hele.
Ya ben şeyi anlatayım sadece. Önce önce şeyi gireyim. Bize. Ben bir yerlere gittim. Mesela ben savunma muhabiriydim. Ben böyle siyasi partilerin adayları şeylerine katılmadım biliyor musun? Ee, ben mesela Afganistan'a gittim. Afganistan'a şey için gittim. Ee, Türk Silahlı Kuvvetleri ile e, işte İSAF'ın devir şeyini alacaktı. Ee, ne diyelim? Komutasını alacaktı. Onun için gittik. Silahlı Kuvvetler götürdü bizi. Ee, gittik. Orada otelde falan kalmadık. Şeyde kaldık.
Bildiğin havalimanında yani konteynerde kaldık.
Hı hı.
Çünkü işgal süreciydi biliyorsun. Amerika'nın işgal süreci.
Evet.
NATO şeyinde kaldık. Ben mesela onu düşünüyorum da ben böyle bir geziye hiç katılmadım. Bir kere siyasi partiyi takip ettim.
Ben
Bir de rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun iki bin yedide seçimlerde Sivas şeyini takip ettim.
Hı.
İkisi de günübirlikti. Gittik geldik, araçlarla götürdüler. Getirdiler. Hiçbir yerde kalmadık.
Evet.
Yani ödemem gereken borç varsa bir onu düşünüyorum. Oradaki mazot parasında belki bir borcum falan vardır. Onu düşünüyorum. Ee, gerisi yok.
Vallahi bak ben şeye gittim Ceyhun, ben biliyorsun mesleğe e, Galatasaray muhabiri, işte ondan sonra spor spikeri olarak başlamıştım ya, maç falan anlatıyordum o zamanlar. doksan sekiz, doksan yedi, doksan sekizler falan işte. O zamanlar şimdi biliyorsun spor muhabirleri çok dışarı, dışarı çıkar. Çünkü işte Şampiyonlar Ligi maçları var, UEFA maçları var falan filan.
Tabii. Doğal olarak tabii.
Biz gidiyorduk mesela.
Bu kulüplerin çünkü şeyleri var sürekli yurt dışı.
Ama bir şey, bir şey tabii tabii şunu söyleyeceğim ama mesela işte Amsterdam, şey, Amsterdam'a, Danimarka'ya, ne bileyim Finlandiya'ya, ben de kuzey ülkelerine gitmişim ha bu arada. E, İngiltere'ye, e, Azerbaycan'a, Bakü'ye falan gittim ama bak şunu hatırlıyorum. Ya öyle oldu zaten bu işler. Benim kurumum bana bir şey verirdi. Ne onun adı? Harcırah. Karşılığında fiş isterdi. Uçağımı şey ayarlardı zaten.
Ya.
E, ne o? Bizim reklam birimimiz.
Ha o vardı. Tabii tabii.
O işlere bakan. E, bir de atıyorum cebime koyarlardı diyelim ki üç yüz euro atıyorum şimdi. Onunla giderdim ben orada yemek mi yiyorum? Fişini alırdım. Otelde mi kalıyorum? Fişini alırdım. Dönerdik, muhasebeyle hesaplaşırdık. Yani bu işler böyle olur. Bunlar başka bir şey yapıyor.
Tabii.
Onu anlatmaya çalıştım az önce. İ B B'nin parasıyla, vatandaşın parasıyla gidiyor bunlar.
Ya, aynen öyle.
Yiyorlar, içiyorlar. Roma'da otel tatili yapıyorlar. Ya bir de abi ne gerek var ya?
Tabii.
Bunu anlayamıyorum ben yani. Niye bu kadar kalabalık bir gazeteci grubu?
Aynen öyle.
Dedi bir de sporla alakası olmayan tipler bunlar. Başka bir şey var.
Yani aynen öyle. Başka bir şey var. Şimdi bir medya oluşturmaya çalışıyor. Şimdi Ekrem İmamoğlu açık söyleyelim şeye çalışıyor. Şimdi gelelim işte senin soruna. Ee, kadronun şifreleri.
Evet.
Bu çok net bir şekilde Ekrem İmamoğlu'nun iki bin yirmi sekiz hazırlığıdır. Altyapı oluşturmasıdır. Bak ben Barış Pehlivan'a yaptığı röportajı okudum. Daha girişinde şunu söylüyor. Daha başlangıcında. İnşallah diyor iki bin yirmi sekizde hepsini değiştireceğiz anlamında bir şey söylüyor. Biz yani ben ve sizlerle beraber.
Hmm.
Ben diyor ben.
Evet.
Yani bu şu anlama geliyor. Ekrem İmamoğlu Özgür Özel'e bayrak açıyor. Ekrem İmamoğlu C H P içinde Mansur Yavaş'a bayrak açıyor. Ekrem İmamoğlu İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin gücünü kullanarak e, bir e, rakiplerine, olası rakiplerine parti içinde veya muhalefet içinde rakiplerine bayrak açıyor. Bu, bu, bu anlam taşır. Ve bu bayrağı açarken de e, enformasyon yönünü şey yapmamak lazım. Boşa ne diyelim e, düşürmemek lazım. Bak ben şimdi dediğim gibi işlerinde tanıdığım insanlar var.
Hı hı.
Benim çok eski arkadaşlarım falan da var. İşte Can Özçelik çok eski arkadaşımdır. Eski kurumda beraber aynı yerde başladık. Tabii yıllardır görüşmüyoruz. Uzun süredir görüşmüyoruz. Kendisi şu an Oda T V'de ee, sorumlu müdür müydü neydi?
Öyle bir görev var.
Öyleydi, öyleydi.
Yönetici pozisyonda.
Galiba öyleydi.
E, ondan sonra tanıdığım kişiler falan var falan. Ama bak şimdi şey okuyorum. Tesadüf bak masanın üstünde. Bak masanın üstünde. Vallahi bunu konuşmadan bak, bir yazı hazırlıyordum. Onun için aldım. Yani bu konuyla ilgili değil. Ah.
Hı hı.
Ve neyi anlatıyor biliyor musun burada? Ee, tabii burada siyasetçileri değil. Burada istihbarat servislerini anlatıyor. Gazetecilerin istihbarat servisleri tarafından nasıl ağa düşürdüğünü. Hemen hemen hepsinde geziler var biliyor musun? Geziye götürüyorlar.
Olmaz olur mu?
İşte Körfez ülkesine götürüyorlar.
Evet.
Orada bir şey üzerinden falan filan. Şimdi bu noktada e, etik noktasında artık bu saatten sonra o kişilerin, o arkadaşlarımızın, meslektaşlarımızın şu soruyu, soru işaretini kendileriyle ilgili de ortaya koymaları lazım. Geçmişe dönecekler. Yazdıkları çizdiklerine bakacaklar. Konuşu şeylere bakacaklar. Ondan sonra bundan sonra ona göre söz söyleyecekler. Yani o açıdan Ekrem İmamoğlu'nun medyası oluşuyor. Medyası oluşuyor.
Aynen. Aynen öyle.
Ee, ve Ekrem İmamoğlu bunu açık söyleyeyim parayla satın alıyor. Parayla satın alıyor.
E, öyle.
Yani ee, o açıdan ya söyleyecek bir şey yok.
Bir de bak Ek- Ekrem İmamoğlu'nun medyası oluş Ekrem İmamoğlu'nun Ekrem İmamoğlu medyasını oluşturdu zaten Ceyhun uzun zamandır.
Ha bir de bir, sen söyle.
Hani bu Saraçhane birbirleri dediğimiz o zaten.
Tabii tabii.
Yani şimdi asıl hikaye şu.
O işte Trabzon gezisi, Karadeniz gezisi oydu.
Ha. Şimdi asıl hikaye şu. Şimdi otuz bir Mart sonrası e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin yeni genel başkanı Özgür Özel farklı bir portre çizdi. Şimdi bir başarı elde edildi. Kabul. Bu başarı sonrası Özgür Özel'e de otuz bir Mart öncesinde olmayan bir özgüven geldi. İşte hatta yanındaki Ali Mahir Başarır falan ne dediler? İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan'a yönelik şunu söylediler. İşte Sayın Erdoğan'a Özgür Özel'le yarışa girmesini tavsiye etmem, kaybeder dediler. Yani iki bin yirmi sekiz için Özgür Özel'in de potansiyel bir adaylığından söz edilmeye başlandı ki hiç böyle bir şey yoktu biliyorsun.
Tabii.
Hiç böyle bir tartışma yoktu. Şimdi C H P içinde e, bu durumdan e, Özgür Özel'in bu kadar hani aktif hale gelmesi, Cumhurbaşkanı'yla gidip görüşmesi, işte Sayın Bahçeli ile görüşmesi, e, müzakere demesi, işte yumuşama dönemi denilmesi falan bunlar, bunların e, hem İmamoğlu'nu hem de Mansur Yavaş'ı oldukça rahatsız ettiği hep konuşuldu.
Aynen öyle.
Kılıçdaroğlu'nun neler yaptığı ortada işte. E, C H P içinde bir grup bu şeyden rahatsız Özgür Özel'den. Şimdi bu giden gazeteciler de arasında da bir iki tanesinin yazıları var. Mesela bir tanesi e, işte bu şeyi C H P Genel Başkanı Özgür Özel'in e, iki bin yirmi sekizde Cumhurbaşkanı adayı olabileceği yorumları yapılırken e, şöyle bir yazı yazıyor. Yani yazının bir yerinde şunu söylüyor. Özgür Özel'in adaylığını konuşmak, desteklemek AK Parti'ye, Cumhur İttifakı'na destek vermektir diyor. Yani e, kestirip atıyor. Özgür Özel'in adaylığı diyor, iktidarın e, ekmeğine yağ sürer. Bunu söylüyor. Sonrasında zaten diyor iki bin yirmi sekiz için C H P'nin muhalefetin adayı belli. Ne tartışıyorsunuz siz diyor. Kimmiş o kişi? Karadeniz'den Güneydoğu'ya kadar tüm Türkiye'den oy alabilecek falan filan diye İmamoğlu'nu tarif ediyor. Bir de Mansur Yavaş'a da ayar veriyor mesela o yazıda.
İsmini söyleyelim kim olduğunu ya.
Tamam dur. Onu yani ismini söylüyorum. Dur.
Ruşen Çakır.
Tamam. <laughs> Dur, bozdun sürprizi ama ya. Şimdi e, şeye de Mansur Yavaş'a da ayar veriyor gene yazıda. Otur oturduğun yerde falan demeye getiriyor. Şimdi bu adamları almış götürmüş İmamoğlu. Yani aslında burada da yine bir şey var. Nedir onun adı? Ee, Özgür Özel'e bir mesaj çok açık burada da. Net bir mesaj var yine. Yani e, bu adamları alıyor etrafına, topluyor, götürüyor. Ha bu arada şu ilginç. Ben onu görmedim. Ee, bilmiyorum sen gördün mü? Bu Roma tartışmalarına girdi mi Özgür Özel? Ben görmedim.
Roma tartışmalarına girmedi.
Ya henüz bir şey yok değil mi onunla alakalı?
Yok yok hiçbir şey yok. Öyle etikti şuydu buydu hiç girmedi.
Şimdi bu da ilginç değil mi mesela?
Tabii.
Bak bu da ilginç değil mi? Bu da aslında bir şey anlatmıyor mu bize?
İlginç.
Yani bu da bir şey anlatıyor bence.
Tabii. Bu arada o dediğin yazar hakikaten bak ben o ıı, yazıyı okumuştum. O dediğin yazar ne yazmıştı biliyor musun?
Hı hı.
İşte o dediğin aktardı. Benim de e, şeyi sırrı bozduğum yazar Ruşen Çakır şunu yazmıştı. Özgür Özel Genel Başkan, Ekrem İmamoğlu lider. C H P'nin artık bir genel başkanı ve bir lideri var.
Tabii. Evet.
Özgür Özel genel başkan, Ekrem İmamoğlu lider.
Aynen öyle.
Bak bak bunun mükafatını aldı. Roma gezisini kaptı. Hop Roma bileti.
Ya tabii, evet.
Ama o, onun yazdığı yer, yani onun başında olduğu yer de biliyorsun fonlanan yerlerden biri zaten.
Fondaş. Tabii tabii fonlar. Ya çok çıktı biliyorsun rakamlarına kadar.
Ama yabancı değil. Yani sorarsan bağımsız gazeteci. Sorarsan.
İşte öyle diyorlar. Bir de öyle diyor ya. Biz diyor bağımsız gazetecileri götürdük diyor. Bunlar bağımsız gazeteci mi abi?
Şu kitabı herkes okusun. Bak bu adam iki bin on yedi, bak iki bin on dörtte kitabı yazdı.
Evet. Önemli.
iki bin on yedide e, Almanya'da evinde ölü bulundu. Udo Ulfkotte üst düzey Frankfurter Allgemeine Zeitung, e, Almanya'nın önde gelen gazetecilerinden birinin yöneticisi, hatta genel yayın yönetmeni. üç sene sonra evinde ölü bulundu. Açıklama kalp krizi. Bilmiyorum.
Evet.
Bu kitabı herkes okusun. Satılmış gazeteciler. Ondan sonra e, o bağımsız gazetecilerin kim olduğunu çok iyi anlatıyor adam. Yani adamı öldürmüşler belki de. E, o yüzden istediği kadar konuşsun bağımsız gazeteci şuymuş. Valla bizlere yandaş derler. Her türlü lafı söylerler. Ben Nevşin Mengü'ye o yüzden bir şey var. E, zaten memleketle ilgili mevzularda kızgındım. Bir de üstüne gitti seçim sonrasında ya, yalan söyledi. Ya Nevşin Mengü mesela yalancının önde gidenidir. Açık açık söyleyeyim. Yani hem fonlanan artı Alman istihbaratıyla bağlantılı bir kuruluşta çalışan, Alman istihbaratı dediğimiz C I A aslında.
Ya
Şimdi yayınlanan yazımda okusun dostlarım.
E, Alman istihbaratı dediğimiz şey C I A'dir aslında.
Şeyde gitmiş midir sence ya? Oradan Roma'ya geç Roma'ya geçmiş midir şu şeyde, o Erk Acarer'de geçmiş midir sence oradan Roma'ya? Bunların yanına falan. Belki geçmiştir onlarla.
Vallahi belki görüntüde yoktur ama bilmiyorum, belki geçer. Onlarla görüşüyorlardır. Muhtemelen birileri görüşüyordur. Bak onu söyleyeyim.
Yüzde yüz. Can Dündar falan mutlaka bir mesaj göndermiştir ya.
Yani
Ya hazır Roma'ya gelmişken e, bir şeyler içelim falan demiş olabilirler yani.
E, tabii, tabii. Roma'yı yakmaya gitmişler.
Görüntüye girmezler de. Ya Roma, Roma'yı.
Roma'yı yak Tabii.
Evet.
Tabii.
Ya bak şimdi Murat Adalı da söylüyor.
Yani
E, şey de var. Hakikaten öyle. Murat Adalı da şunu söylüyor. Ekrem diyor Roma'da diyor iki toplantıda yalnız katılıyor. E, bunlar fondaşlar otelde. Şimdi e, Kılıçdaroğlu'nun Amerika şeyini hatırlatmış.
Aynısı olmuştu. Aynen.
Hani hamburger vardı ya, sekiz saat hamburger yemişlerdi. Yemişti.
Beş kişi, beş gazeteci vardı orada tırnak içinde.
Ha. İşte onun gibi bir şey bu da işte yani. Benzer bir şey.
E tabii.
Yani e, ama bu sefer fark tabii o, o ziyaretin şeyi çıktı mesela, faturalarını gördüm ben. E, onu şeye e, kendileri ödemişler. O ziyarete gidenler Amerika muhabbetinde. E, ya Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi kendi şeyini ödemiş ya da gazeteciler ödemiş kendilerinin ziyaret masraflarını. Onda fakat bunda dediğim gibi bir de o boyutu var. Ya sen İstanbul'u utanmıyor musun İstanbul'dan aldığın işte emlak vergisi, çöp vergisi bilmem ne bu paralarla? E, kim bilir kaç para harcandı abi. Bir de, bir de şey diyorlar utanmadan ya işte zamanında bilmem kim de gitmişti. Ya sen hem bir taraftan eleştiriyorsun bunlar yanlıştır diye. E aynı yanlışı sen yapmaya devam ediyorsun demek ki. E, ne anladım ben bu işten?
Tabii.
Ya bu şuna benziyor.
Tabii.
Hani biz seninle konuşuruz ya işte zamanında megri megri diyordunuz diye şimdi şey, e, hep konuşuruz ya onu.
Hayır, sorma ya.
Ya saçma sapan bir savunma biçimi o yani. Dünyanın en saçma şeyi savunma e, biçimidir o.
Ya sorma.